Adım Loh Kiwan.
Je m'appelle Kiwan Loh.
Kıpırdamayın.
Hasank Kooperatif Çiftliği,
Anne, bu tarafa.
Oradalar.
Uşi bölgesi, Çakang Eyaleti, Kuzey Kore.
Bu taraftan.
yedinci Çalışma Biriminde dünyaya geldim.
Anne.
I don't...
Kuzey Koreli olduğunuzu kanıtlamanız mümkün değil, öyle değil mi?
Ama bütün bunları uydurduğumu mu düşünüyorsunuz? Ben... Ben büyük bir yaşama azmiyle bu ülkenin çıkardığı tüm zorluklara rağmen bu düzeye kadar gelebildim. Adım Loh Kiwan.